Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün YouTube'a abone ol animasyonu yapacağız çok basit bir şekilde. Öncelikle benim bir önceki videoma giriyorsunuz. YouTube abone ol animasyonu telifsiz videoma girdiniz. Burada paylaş kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada paylaş kısmında bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Bu şekilde videonun bağlantısını kopyaladıktan sonra Google amcaya giriyorsunuz ve YouTube video indir yazıp ilk gelecek siteye tıklıyorsunuz. Buraya video bağlantınızı kopyalayarak yeşil oka tıklıyorsunuz ve bu şekilde cihazınıza videoyu indirmiş oluyorsunuz. Şimdi kullanacağımız uygulamanın ismi CapCut uygulaması. Bunu mağazanızdan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi ise CapCut uygulamamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni proje yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Burada size galerinizi açıyor. Demin indirdiğimiz videoyu seçiyoruz. Videomuzu seçtikten sonra sağ altta ekle yazıyor. Ekle deyip videomuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi videomuz açıldı. Şimdi biz buna kendi logomuzu ekleyeceğiz. Öncelikle slide'ın sonuna geliyoruz. Videonun sonundaki siyah slide'a tıklayıp sil diyoruz. Şimdi slide'ın sonunu sildiğimize göre sadece logomuzu eklememiz kaldı. Aşağıda gördüğünüz üzere bindirme var. Buraya tıklıyoruz. Buradan üst taraftan fotoğraflar var. Buraya tıklayıp logomuzu seçiyoruz ve ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi logomuz geldi. İki parmağımızı kullanarak küçültüyoruz ve sol tarafa yerleştiriyoruz. Artık animasyonumuz kullanıma hazır. Şimdi aşağı tarafta okla gösterdiğim yerdeki resme tıklıyoruz ve resmi sonuna kadar uzatıyoruz. Animasyonumuz artık kullanıma hazır. Bir deneyelim bakalım. Bence gayet güzel oldu. Umarım işinize yaramıştır ve beğenmişsinizdir. Emeklerimin karşılığı olarak bir abone olmayı çok görmeyin. Sizi çok seviyorum. Şimdi yukarıdaki ok işaretine tıklıyoruz ve videomuzu kaydediyoruz. Şimdi videolarımızın üzerine bu animasyonu nasıl ekleyeceğiz onu anlatıyorum. İlk başta yaptığımız gibi ekleyeceğimiz videoyu açıyoruz. Diğer videoda yaptığımız gibi bindirme kısmından animasyonumuzu ekleyeceğiz. Bindirmeye tıklıyoruz ve bindirme ekle diyoruz. Buradan galerimiz açılacak ve son yaptığımız animasyonu seçip açıyoruz. Gördüğünüz gibi animasyonumuz geldi fakat arkasında yeşil bir ekran var. Bunu nasıl kaybedeceğiz onu açıklıyorum sizlere. Animasyon üzerine bir kere tıklıyoruz. Aşağı tarafta sağ kısma doğru gidiyoruz. Burada krom anahtarı var. Bunu bulmamız gerekiyor. Tamamdır, krom anahtarımızı bulduk. Şimdi buraya tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir renk seçmemizi istiyor. Yeşil rengin üzerine getiriyoruz. Aşağı kısımda yoğunluk var. Buraya geliyoruz. Yoğunluk kısmındaki ayarımızı sonuna kadar getiriyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil ekran gitti. Ok tuşuna basıp çıkıyoruz. Animasyonumuzu aşağı doğru yerleştirdik ve bu kadar. Şimdi deniyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar kısa bir sürede çok güzel bir abone ol animasyonunuz oldu. Tepe tepe kullanın. Ben sizin adınıza çok mutluyum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni buraya kadar izleyen kardeşlerim varsa hepsine çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.